7 Ekim Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ediyoruz. Ay hala İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ederken biz hala dedikodu zamanının enerjisinde yaşıyoruz. Öğrenmek, araştırmak, konuşmak, iletişim kurmak ile ilgili enerji yoğun bir şekilde çalışıyor. Ani kararlar vermekten uzak durmaya özen gösteriyoruz aynı zamanda. Ayın İkizler Burcu'ndaki hız iletişimle ilgilidir. Gündemi oluşturan haberler, sarsıcı durumlar bizimle beraber olabilir ama bu durumlara karşı karar vermek adına da çok doğru bir zaman diliminde değiliz zaten. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Sadece Ay İkizler'de konsantrasyonunuza dikkat edin. Biraz bir şeylere konsantre olmak, odaklanma konusunda bazı sıkıntılar durumu söz konusu olabilir ama bununla beraber sevdiklerinizle, çevrenizle, arkadaşlarınızla bir araya gelmek ve onlarla keyifli vakit geçirmek ve arada ufak ufak tatlı tatlı dedikodular yapmak için de uygun bir süreçte olduğumuzu söyleyebilirim. Günün ilk yarısında Ay Güneş arasında gerçekleşecek olan çok güzel bir görünüm var. Üçgen açı dediğimiz destekleyici bir görünüm gerçekleşecek. İş görüşmeleriniz, anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, yazışmalarınız adına şanslı destekler bulabileceğiniz, maddi manevi anlamda destekler bulabileceğimiz bir enerji. Bununla beraber özel ilişkilerimize dair de bu destekle beraber ilerleyebileceğimiz bir görünüm. Duygularımızda bir canlılık, motivasyon, uyumlu, neşeli bir ruh hali içerisinde olabiliriz. Hayattan keyif alınabilecek bir enerjiyi yaşıyor olacağız açıkçası. Bununla beraber doğal olarak kendimizi ortaya koyabileceğimiz yönetme becerilerimiz, yaratıcılık yanımız, mizacı yanımızı ortaya koyabiliriz. Uygun ve maddi getirileri olan yüksek işler, oluşumlar, girişimler adına harekete geçebiliriz. Bunlarla ilgili de desteklendiğimiz bir enerji günün ilk yarısında bizimle beraber olacak. Dengeli, doyumlu, iyimser, neşeli, enerjik ve duygusal konularla ilgili ciddi anlamda istikrarlı, tutarlı ve kendimizi gösterebileceğimiz, kendimizi gösterirken de çok olumlu desteklerde bulabileceğimiz de bir süreçte olacağımızı gösteriyor günün ilk yarısı için. Sonrasında biraz ortalık karışmaya başlayacak. Çünkü ayın Neptün'le bir olumsuz açısı gerçekleşecek. Kare açı dediğimiz bir açı yapacak ve gün boyunca da aslında bizimle beraber olacak olan Merkür-Uranüs karşıtlığı.
Şimdi aldanmalara, aldatılmalara, yanılgılara oldukça açık olduğumuz bir enerjide olacağımızı gösteriyor. Özellikle Ay Neptün arasındaki bu olumsuz görünüm. Ay Neptün arasında gerçekleşecek olan bu olumsuz görünüm bize dikkat diyen bir görünüm. Çünkü burada mantıkla duygumuz arasında inanılmaz bir çelişkiye girmeye başlayacağız. Günün ikinci yarısından itibaren oldukça kafamızı karıştıracak bazı durumlar söz konusu olabilir. Olayları büyütme eğiliminde olabiliriz. Kararsızlık eğilimi, belirsizlik, netliği kaybetme gibi durumlar söz konusu olabileceği gibi şüpheci yanımızın da artacak olduğunu gösteriyor. O yüzden günün ikinci yarısından itibaren enerjiyi sabitlemeye ve dengede kalmaya özen gösterin. Günün ikinci yarısından itibaren çok fazla sizi belirsizliğe sürükleyebilecek durumlardan uzak kalmaya, eğer hayati bir konu değilse karar almamaya özen gösterin lütfen. Bununla beraber aldanma, özel ilişkilere dikkat, aldanma, aldatılma temaları çok fazla ön plana çıkabilir. Arkanızdan işler çevrildiğini fark edebilirsiniz ama belki de böyle bir şey yoktur ve siz günahını da alıyor olabilirsiniz. Çünkü burada belirsizlik teması çok fazla çalışacak olduğu için günah alma da söz konusu olabilir. Bununla beraber parayla ilgili finans konularında dikkat. Güvendiğiniz dağlara karlar yağabilir. Güvendiğiniz yatırımların ya da girişimlerin aslında hiç de size göründüğü gibi olumlu yansımayacağına dair bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bunlara karşı dikkatli olmaya özen gösterin. Ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapmaya özen gösterin lütfen. Biraz daha kendi içinizde kalmak, dua, meditasyon, olumlamalar gibi çalışmalar içerisinde olmak da faydanıza olacaktır günün ikinci yarısında. Günün genelinde bizimle beraber olacak olan etki de Merkür-Uranüs karşıtlığı. Bu önümüzdeki birkaç günlük süreçte de bizimle beraber olmaya devam edecek. Zaten haftanın genelinde bize etkisi olan ve olmaya devam edecek olan bir görünüm zaten. Şimdi inatçılık verecek hangi konuda? İletişimle ilgili. Ciddi anlamda ben bilirim, benim dediğim doğru, senin dediğin değil, benden iyi sen bilemezsin tavrının çok fazla yoğun bir şekilde yaşanacak olduğunu anlatıyor. Küçücük bir şeyi büyütüp hayatımızı değiştirebilecek şekilde kararlar alabiliriz ama bu kararın %100 faydamıza olacağı ne malum. Ay Neptün karesi de varken çok da bununla ilgili karar vermekle ilgili adım atmamak gerektiğini söyleyebilirim. Şüphe yanımız çok fazla çıkacak, kibirli yanımız çok fazla ortaya çıkacak. Diplomatik davranışlarda zorlanıyor olacağız. Bununla beraber sinir sistemimiz nasıl diyeyim, şalterleri attıracak şekilde çalışıyor olabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Yeniliğe açık olmalıyız. İnatçılıktan uzak durmalıyız. Evet, aynı zamanda yalnız bunun olumlu tarafını kullanmak istiyorsanız yaratıcılık tarafınızı ortaya koyun. Orijinal fikirler, kimsenin düşünemediği, bir şeyleri yaratmak, ortaya koymak adına bu enerjiyi bu şekilde olumluya döndürebiliriz mesela. Çünkü Merkür, Uranüs karşıtlığı kavrama yeteneğinin tap yapacağını anlatır. Çok güçlü bir kavrama yeteneği verir çünkü. Eksantrik bir düşünme tarzıyla farklı bir şeyleri ortaya koymak adına da bu enerjiyi çalıştıracak olan bir enerji olacak olduğu için en azından hani iletişim anlamında yaşanabilecek durumlara karşı dikkatli olabiliriz. Hayatımızda şaşırtıcı ve sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Beklenmedik durumlar karşısında fikir değişikliğine gitmemiz söz konusu olabilir. Bir B planınızı hazırlamaya odaklı olun, gerilmeyin, agresyona izin vermeyin ama bir B planı hazırlayarak bir ilerleme içerisinde olmamızda faydamıza olacak gibi görülüyor bugün için. Evet, çarşambanın da enerjisi bu şekildeydi. Dilerim hepimize sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.